Kimlere katıldın?
Sözümlerindeyim. Ben hiç kimselere katılmadım abi.
Sen kimler? Ne ne bu haller?
Abi ben böyleydim her zaman zaten.
Ben bir Twitter paylaşımı gördüm. Sanki onlara katılmışsın sen.
Yok be abi, hiç kimseye katılmadım ben.
Allah Allah.
Ama arkadaşlarım var.
Allah Allah.
Tabii abi.
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaş da mı yapmayak?
Ne yapıyorsunuz?
Abi inebilirsin bu arada arabadan ya. Tehlike geçti.
Çekti mi lan?
Geçti abi ya.
otuz Yo, otuz saniye dedi bence.
Geçti diye gördüm. Aa tamam. Abi sen nerelerdesin ya? Ben seni var ya, ben her gün iskeledeyim. Sen neredesin?
Ben buradayım oğlum.
Aa tamam, şimdi geçti abi ama. İnebiliriz. Kitle abi. Çalmasınlar eşyalarını. Abi arabayı kitle.
Yok yokla bakan mı? Kitlenmiş mi?
Bakayım abi.
Bak bak bak. Gidişe bak. <laughs>
Kitlemişsin abi. Abi çoluğunun çocuğunu biraz rızkını birazcık daha yiyebilir miyim ya?
Ne diyorsun ya?
Su var mı? Yemek su.
Oğlum ben seni ben seni doyurmaktan bıktım ya.
Çoluğunun çocuğunun rızkını birazcık daha yiyeceğim. Abi ben doymaktan bıkmadım ama ya. Maalesef. Abi sende kaç K para var? Valla bana böyle yüz elli K ateşlesen var ya. Çok güzel olur biliyor musun?
Yok canım sende.
Abi bak d- geçen gün beş yüz elli K vermişsin.
Tamam.
Duydum.
beş yüz K verdim de geri aldım.
Ben de geri vereceğim abi.
Oğlum seni bir kere gördük, bir daha yoksun sen.
Delikanlı adamız.
Seni bulamayız.
Ben bir kere mi gördün?
Evet.
Abi ben, ben beş on kere vardım. Her gün buraya geliyorum. Seni seni arıyorum. Bulamıyorum ki.
Ben her gün buradayım oğlum.
Abi ben de her gün buradayım abi.
Numara mı aldın, arasaydın?
Abi aradım açmadın. Yine arayayım.
Lan yürü git.
Bekle arayacağım abi, açmıyorsun ki. Yine arayacağım bekle.
Ara.
Arayacağım. Senin isim neydi abi?
Bak. <laughs> Hani aradıydın?
İsim neydi abi?
Hani aradıydın?
A- aradım da abi işte isim ne?
Robert.
Robert. Ben adamın dibi diye kaydetmiştim abi ya seni, dur bakayım ben.
He he he.
Bana para verebilecek en iyi insan. Abi senin numara bende yok ki.
Sana ya ya bak numaramızı bile silmişsin. Yok lan sana para mara, git buradan.
Abi yeminle senin. Aa var var daha var. Daha var mı? Aynen. dört x var. Ben baştan aramaya başlıyorum abi. He- İlla birisi sensin çünkü.
Robert lan Robert. Başka olmaz.
Robert. Abi ben Robert diye anladım. Robert mı? Oo, o zaman bulurum. Robert. Robert.
Hı.
Roma var, Robert var abi. Aradım bakayım.
Tamam çalıyor.
Oh my god. Aç bakayım abim.
Alo.
Alo, Robert Bey'le mi bak görüşüyorum?
Evet benim.
Bankamızda yüz elli bin dolar borcunuz var. Öder misiniz?
Ne kadar?
yüz elli bin dolar.
Nereden oldu?
Vallahi kardeşinize para verecekmişsiniz onun.
Benim kardeşim yok ki.
Nasıl ya? Böyle topuk böyle bir çocuk varmış böyle. Böyle şey deseler anlar demiş. Maymuncuk kan deseniz anlar demiş.
Tavukla ödeyebiliyoruz mu?
Ne abi?
Tavukla ödeyebiliyoruz mu?
Hayır, nakit para, cash.
Tavuk versek?
Abi sen balıkçı adam değil misin? Sen balık versek demen gerekmiyor mu?
Ama bizde para yok, tavuk var. Tavuk versek?
Olur olur, yeriz yeriz.
Gel o zaman tavuk vereyim sana.
Geliyorum beyefendi. Robert Bey?
Evet benim.
<laughs> Tavuk verecek misiniz?
Hemen vereyim.
Abi yok, gerçekten para ihtiyacım var. Ver para, ver para.
Buyurun beyefendi tavuk.
Gerçekten tavuk verdi adam. Yeniyor mu la bu? Dur yiyeceğim.
Bilmiyorum beyefendi.
Abi senin için çiğ tavuk yerim diyorum da yiyemiyorum biliyor musun? Yoksa yerim.
Senin ağzın gelişmemiş o zaman.
Abi gözünü seveyim. Ne abi?
Senin ağzın gelişmemiş.
Yere koydum abi. Abi benim ağzım gelişmiş de sen gözünü seven bana para verecek mi?
Ne parası?
Abi ne parası? Şöyle söyleyeyim. Banknot oluyor böyle yeşil yeşil. Dolar diyoruz biz ona. Onunla B M W falan alabiliyorsun.
Ama bende tavuk var.
Abi, abi sen neden benimle yaylan yaylan konuşuyorsun? Gerek yok böyle.
Üç tavuk veriyoruz, bir su alıyoruz.
Vay be. Ben de var ya seni beş on gündür arıyorum biliyor musun?
Tavuk vereyim mi?
Ben seni beş on gündür arıyorum diyorum abim bana biraz para verir diyorum.
Hadi lan oradan sahtekar.
Vay be. Abi yeminle arıyorum biliyor musun bak. yüz elli k versen benim işim çözülüyor biliyor musun?
Ben sana balık vereyim.
Kaç balık var abi? Ben sana balık satayım abi istersen.
Bilmem, bakmak lazım.
Ben sana satayım.
Kaç parada?
Abi yüzden satayım ya.
Kaç parada? Yüz çok değil mi?
Abi gözünü seveyim.
Kaç tane balığın var?
Dosttan kazanılır para. Para dosttan kazanılır.
Kaç balığın var?
Köpek balıklarını bekle sayayım abi şundan sonra.
Ben köpek balığı istemiyorum ha, kaplumbağa.
Ne istiyorsun, kaplumbağa mı?
Evet.
Köpek balıklarını kime satacağım?
elliden alırım.
yirmi tane köpek balığı var.
elliden alırım.
yirmi kaplumbağa, yirmi köpek balığı. Kaçını alırsın?
elliden alırım.
Bak gel abi anlaşalım. Gel gel bak. Gel be gel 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 gel. Kaplumbağa yüzden, köpek balığını elliden gel. Gel bak elimi verdim bak hadi gel.
Oğlum tam tersi olması gerekmiyor mu?
Sen kaplumbağayı seviyorum demedin mi?
Evet.
E o zaman ben sana kaplumbağayı yüzden veriyorum.
Oğlum köpek köpek balığı daha pahalı. Pahalıya satarsın başkasına. O yüzden dedim.
Olsun abi ben sana satayım.
Oğlum benim ihtiyacım yok.
Bak ne yapıyorum?
Benim şey
İstikbal göklerdedir yapıyorum abi. Bak bakayım.
öyle de benim şey dolu ya. Ee,
Benim de dolu biliyor musun? Bagajını açsana bir abi.
kamyon dolu.
Bir şeye bakacağım abi.
Ya.
Abi tamam ben o zaman derin bir insan olduğum için açıyorum.
Gözlerim açık yapıştırırım seni vallahi bak.
Ne abi?
Gözlerim açık yapış.
Bunlar biraz da abartmış, altı yüz yedi K'ya koymuş şeyi. B M W altı yüz yedi K'ya koymuş. Bak Civic'e bakalım istersen.
Oğlum dört buçuk milyon yazmış la şuna.
Abi bu Civic değil mi?
Yok bu Corsa.
Ha yok be abi o zaman. Ben bunu Civic zannettim. yüz K'ya koymuştu adam.
Aa senin şu değil mi senin çakal kasa?
Aynen ben bundan istiyorum abi.
Kaç yazmış?
Bu bayağı yazmış, altı yüz elli yazmış. Ya bence iki, ikinci ellerin az olması lazım ama bunlar fazlaya koyuyorlar yani değişik bir şekilde.
altı yüz elli. Full olup olmadığını görebiliyorsun buradan. Yok.
İşte onu görmüyorsun ama full fiyatına satıyorlar. Boş çıkma ihtimali de oluyor.
Aynen. Gereksiz.
Bence de. Mesela bak şöyle bir ticaret yapabiliriz abi. Açıklamaya full yazarım. Normal alırım. Onu koyarım aynı fiyatına.
Sahtekarlık. İşin gücün sahtekarlık ya.
He. Abi tabii ki de ya. Sahtekarlık benim adım. Dur abi mesleki deformasyon yapayım. Dur bekle. Adam var mı diye kontrol edeyim abi gel.
Şu bakkala girelim de bari.
Markete bak ya bakayım abi. Bak be abi.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Mesleki deformasyon.
Yapma be oğlum.
Gel abim. Oo. Bana yeni yiyecekler almışsın abi. Bana yeni yiyecekler.
Git alsana oğlum.
Abi bana yeni yiyecekler almadın mı sen bana?
Oğlum on tanesi yüz dolar zaten, git alsana.
Onlar benim. Onlar benim abi. Taktım. Abi ben sen ben sana bir taktik vereyim mi abi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen bu arabayı bu renge boya. O renk daha güzel.
Satacağım bunu ya.
Korvetim var, değerini bilmiyorsun. Anam. Mal gibi böyle yaptım ha. Tamam.
Sat, satacağım bunu ya.
Neden satacaksın abi? Bana sat.
Sevmiyorum bunu ben.
yüz K'ya alırım.
Oğlum ben iki yüz kırk aldım. Sana ne? Bir de fullenmiş. Niye yüz K'ya niye vereyim?
Alır. Ee, abi dost paradan dosttan para kazanılmaz abi.
Hadi üç yüze vereyim lan.
Abi uzaklaş benden.
<laughs> Nasıl dolandırmak istiyorsun?
Sen beni dolandırmak istiyorsun.
iki yüz kırk K'yı
Abi bende zaten cepte var üç yüz.
tamam.
Sen bana yüz elli ver, ben kendime şey alayım.
Oğlum yüz yirmiye zaten fulleniyor bu. Bir de onu düşün.
Abi beni dinler misin bak sana? Sana bir şey söyleyebilir miyim abi? Şu an sende olan parayı da iki tane B M W çakal kasa alabiliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi?
Yo üç tane.
Üç tane değil mi? E bir de ya şerefsiz ya.
<laughs>
Pis bir insansın sen.
Daha görmediğin şeyler var.
Daha görmedim neler var abi? Yayında göster bakayım, merak ediyorum.
Oo, daha neler neler var.
Göstersin abi, çok merak ediyorum, göster.
Ya
Lütfen. En azından zengin abim var diyeyim.
şuna mazot alalım.
Mazot mu alacaksın abi? Bende para yok ama.
Ne zaman oldu?
<laughs> Aman patlatma abi bizi. He tamam, iniyorum. Abi burada seni inip soysam ne olur? İnip soymuş olurum.
Ya, yapabilecek mi?
Ne?
Yapabilecek mi?
Yapacağım. Hatta bak yapıyorum. Şaka şaka. Gül diye. Sonra chat'teki herkes bana sövsün değil mi?
Soyacak mı beni?
Aynen. Soyayım mı abi? E? E?
Soyacak mı beni? Soyacak mı?
Oh my god man.
Soyacak mı?
Abi, abi şaka yaptım abi.
Ha, vurayım mı lan beynine?
Abi, abi, abi.
Vurayım beynine.
Abi.
<laughs>
Abi sen kaç tane kırık cam var?
Çok.
Ben kırık camları satıyorum he.
Tamam.
Kullanmıyorum.
Sen kaçtan satıyorsun?
Sen abi ben kırktan sat, pardon, otuzdan satıyorum. Alıcısı oluyor.
Tamam ben yirmi beşten satayım sana. Tanesinden beş dolar, beş bin dolar kadar.
Tam kaç tane var?
Kaç tane lazım?
Ka- bir tane lazım.
O kadar yok.
Var mı? Kaç tane var?
sekiz.
Abi sekiz tane nereye cepledin? Nereye ne soktun?
Daha görmediğin şeyler var.
Motele?
<laughs>
Abi ge- bak bana gösterme ama şeyde göstersen çok merak ediyorum, gözünü seveyim.
Alacak mı?
Neyi?
yirmi beşten.
Vallahi yirmiden bırakırsan neden olmaz? Çünkü ben de bazen yirmi sekizden yirmiden sattım oluyor.
Tamam. Tamam lan yirmiden kaç para yapıyor? sekiz tanesi.
yirmi çarpı şey kaç para yapar? Ya ben sana para istemeye geldim. Niye ara ben senden mal almaya başladım?
beş tanesi yüz yapar. yüz altmış bin, don- bin doları at hemen vereyim sana.
Abi yüz altmış bin dolar yerine ben yüz bin dolar atayım sana, ben bana hemen ver.
yüz bin dolara oğlum on beş bine bile gelmiyor öyle tanesi. Ayıp günah lan.
Veya bak şöyle yapalım. Sen bana onu ver, sen bana yüz elli bin dolar ver.
Ne vereyim?
<laughs> Anlamadın mı? Şaka yaptım abi.
Oğlum bir tane pezevenk geldi geçen de.
He, dövek, öldürek, gasp edek, bıçaklayak.
Yok. Yok oğlum. Parasının par- parasını vereceğim, güzel para vereceğim falan dedi. Ben de numarasını aldım.
He.
O gün hani kız mevzusu vardı ya, hatta seni pazarlamaya çalıştık falan.
Tamam. Hı, evet.
Ertesi gün geldiler. Dur dedim. Bizim dedim şey maymuncuk Kaan var dedim. Onu onunla dedim güzel para kazanırsın dedim.
He.
Sen hem sen para kazanırsın dedim.
Ne hangi?
Yok.
Değil.
Onun da numarasını ver, onunla da başvurayım abi.
Pezevenk kandırı benimki.
Dur abi. Ben bir bakayım bir. O şehirde değil. Sen bana, sen ara hatta.
He.
Ama ben ne olarak ben kime hizmet edeceğim ama şimdi abi orada bir şey var.
O satacak seni.
Kime? Erkek mi? Erkek olmaz.
Evet.
E kız.
Oğlum. Oğlum ne kızı?
Hatta ismimi de buldum. Kaan J.
Yok o seni satacak. Sen paranı alacaksın, çekileceksin kenara.
Beni nereye satacak ha?
Parası olan <laughs> Allah Allah.
Abi senin de param var. Sana satsın ama sen bana bir şey dokunman değil mi?
Oğlum benim o öyle şeylerle bezim olur mu?
Tamam abi o zaman sen bana parayı ver ama dokunma bana. Anlaştık.
Olmaz.